Merhaba sevgili yaylar, yaydaşlarım, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Evet, biraz gecikmeliyim. İkide bir onu da yazıyorlar. Arkadaşlar, belki problemlerimiz var. Belki hastaneye gidip geliyoruz. Belki sağlık sorunlarımız var. Onun için lütfen eleştirmeden önce bir düşünün. Bir düşünün, insanları yargılamayın. Yargılamadan önce acaba neden böyle oluyor diye düşünün, ona göre karar verin. Ne kadar kolay klavye delikanlılığı. Ne kadar kolay insanları atıp tutmak. Oturduğun yerden çit çit çekirdeğini çitleyerek izliyorsun işte. Ama ne diyeyim size. Evet sevgili yaylar, bu haftaya biraz karamsar duygular içinde başlamış olabilirsiniz. Bu hafta sağlık sorunları ile ilgili sıkıntılarla başlanmış olabilir. Evde fazla oturmaktan kendinizi kapatmış olabilir. Bu da sizi hasta etmiş olabilir. Lütfen dışarı çıkın, sosyalleşin. Duygusal iniş çıkışlar ve gerilimler birazcık e, ruhunuzu karartmış olabilir. Öte yandan yeni bir iş kapısı, yaptığınız işteki başarılar, yükselmeniz e, ve yeni insanlarla tanışmanız size ve ruhunuza çok iyi gelecek. Başarılarınız var, bereket yağmurları altında ıslanacaksınız. Uzun süredir bir ayrılık yaşıyorsan, evlisin ama eşin başka yerde, karın veya kocan. Ayrılmıyorsun da işte aşığım diyorsun, o aşk değil takıntıdır. Evlilik bir arada olmaktır. Bir arada beraberdir. Mecburiyetten iş babında değilse. Şimdi işte bunun düşüncesi içine gireceksin ve karar vermen gereken bir süreç. Ya bu ilişkiyi bitireceksin ya da böyle devam edeceksin. Ama insan hayatında da böyle yaşamaz değil mi? Yeni bir taşınma, ev alma, yurt içi yurt dışı bağlantıların gündeme gelebilir. Planlarınla, yeni projelerinle e, bir şeyleri ortaya dökmeye, ortaya sunmaya, çıkarmaya karar vermişsindir. İşte bunun ince planını yapıyorsunuz. Para geliyor. Parayla ilgili güzel gelişmeler var. Alacak verecek durumlarınızdaki düzelme hem sizin hem de etrafındaki sizin size karşı bakış açılarının değişmesine sebep olacak. Aşık olabilirsin. Bir ilanı aşk edebilir, birinin sana ilanı aşk etmesine şahit olabilirsin.
Çocukları olan yay burçları, okuyan çocukları olan, eğitim alan bir yay burcu iseniz çocuklarınızın okul hayatıyla ilgili bazı koşuşturmalarınız var. Sevgili yaylar, çok kırıldın, çok üzüldün, ihanete uğradın, yalnız kaldın ama artık kendinle, kendini tanıyarak bir döneme girdin. Ben ne yapmak istiyorum? Mesela ben çok çektim, çok fedakarlık yaptım ama artık kendimleyim. Ben ne yapmak istiyorum? Ben sıfırdan bir başlangıç yapmak istiyorum. Ben hayatımda bir yenilenme istiyorum. Bununla ilgili yenilikler gündeme gelecek. Kaderiniz, kader çarkınız dönüyor. Başlangıçlarınız gündeme geliyor. Yeni fikirler, yeni başlangıçlar ve yeni insanlar, yeni ortamlar, dediğim gibi çok mutlu edecek yeni gelişmeler çıkacak karşınıza. Çalışacak, emek verecek ve bu çalışmalarının karşılığını alacaksınız inşallah. Bir hukuk adamıyla bir işiniz olabilir. Hukukla uğraşan bir yay burcuysanız, diyelim bir avukatsınız, bir hakimsiniz, biraz yoğun bir sürece giriyor olabilirsiniz. Hayırlısı. Bundan yıllar önce veya işte geçtiğimiz yıl, birkaç yıl içinde kalbinizi kıran, size hakaret, size ihanet eden insanların bir anda teker teker karşınıza çıktığını görüp şaşırabilirsiniz. İkilemler içinde kalacağınız durumlar var. Diyelim ki yurt içi, yurt dışı e, yolculuklar var. Ya tamamen her şeyi geride bırakıp yurt dışına gideceksin ya da tamamen memleketinde kalacaksın. Bu düşünceler seni uykusuz bırakmış. Bu düşünceler senin enerjinin bitmesine sebep olmuş olabilir. Ama ne yapacaksın? Üstesinden gelmek için silkeleneceksin. Sürpriz haberlere hazır ol. Ee, sürpriz gelişmeler olabilir. Ee, uzun zamandır görmediğin yakınlarını görebilirsin. Bir depresyon modunda olanınız var. İhanetimi gördün. Çok güvendiğin bir insanın bir ihanetini mi gördün? Bu bana bunu nasıl yaptı deyip üzüldün mü? Boş ver, üzülme. Aldatan kendini aldatır. Evet, birazcık kilo probleminiz olabilir. E, kilo alıp verme e, moduna girebilirsiniz. E, eklem ağrıları ve soğuklarla bağlantılı sıkıntılar sizi biraz sarabilir. Dikkat edin. Ama ama her ne olursa olsun adaletin kılıcını alıyorsun, olayları dengeliyorsun ve bolluk bereket içine giriyorsun. Maddi manevi güzellikler seni bulacak. E, hafta sonunda sevdiğin arkadaşlarıyla bir araya gelip bir organizasyon yapabilirsiniz. Bir yemeğe çıkabilirsiniz. Bir e, sabah kahvaltısı keyfi yaşayabilirsiniz. Ruhunu dinlendir.
Kendini dinlendir ve yalnız da olsan artık yeniliklere başlangıç yapmak için e, enerjini yüksek tut. Her şey gelir geçer. Önemli olan can sağlığıdır arkadaşlar. Hadi bakalım hakkınızda hayırlısı olsun. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan e, yazabilir. Özel bakım, açılım yaptırmak istiyorsanız bilgi sahibi olabilirsiniz. Lütfen hayvanlarımıza iyi bakın. Lütfen hayvanlarımızın mamasını ve suyunu ihmal etmeyin. Hayvan satın almayın. Hayvan sahiplenin. Kendinize iyi bakın. Hayat kısa. Önemli olan kendiniz. Siz ne kadar güçlü ve ayakta durursanız sorunlar o kadar küçülür. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Güzellikler sizin olsun. Huzurlu, mutlu bir hafta geçirin. Allah'ıma emanet olun. Rabbim gönül dileklerinizi ayağınıza getirsin. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.